Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası, Şefika Pekin Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne Mutfak Atölyesi hediye etti.
Tam yerinde her şey çok güzel oldu gerçekten. Emeğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun hocam. İyi oldu yani.
Teşekkür ediyoruz.
Biz Ticaret Odası olarak her zaman bu destekleri yapıyoruz. Bugün otellerimizin de yetkilileri burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. Şefika Pekin Kız Meslek Teknik Anadolu Lisemizin yeni mutfak atölyesinin açılışında hep beraberiz. Öğrencilerimiz yok galiba hocam.
Hocam, okulun son günü olduğundan dolayı <laughs> hepsi izin haklarını kullanıyor başkanım.
Son gün oldu. Son güne denk getirdik açılış. Evet. Fethiye Güç Birliği şirketimiz var bizim. Birçoğunuz bilmiyordur belki. Ticaret Odası'nın teşekkülü Güç Birliği şirketimiz. Biz bu ihtiyacı hocalarımız bize söyleyince hemen Güç Birliği şirketimiz yönetimi ve yönetim kurulumuzdan karar aldık. Böyle bir katkıyı sağlamak için ben hem yönetim kuruluma hem Güç Birliği şirketinin yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizim tabii ki üyelerimizin en büyük ihtiyacı nitelikli iş gücünün yetiştirilmesi için her türlü biz desteği Ticaret Odası olarak yapmaya çalışıyoruz. Bu platformda da her zaman öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, velilerimizin yanındayız. En büyük ön- önceliğimiz gençlerimizin nitelikli eğitim alabilmeleri, geleceğe daha güçlü adımlarla hizmet edebilmeleri. Bugün açılışını yaptığımız mutfak atölyesiyle ilgili okulumuzdan gelen talep üzerine biz hemen yönetim ve e, güç birliği olarak harekete geçtik. Öğretmenlerimizin daha iyi yetişmesi, öğrencilerimizin amacıyla yeni bir mutfak atölyesi ihtiyacı doğmuş. Hocam bize söyledi. Biz de hemen kabul ettik zaten. Ben bunun devam etmesini diliyorum. Gerçekten buna gönül vermiş öğretmenlerimize, öğrencilerimize destek olan bütün yönetim kurulu ve meclis üyelerime teşekkür ediyorum. Bu atölyemizin hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. İnşallah daha böyle değişik konularda size destek vereceğimizin sözünü veriyoruz değil mi arkadaşlar? Her zaman destek olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir ve bilim ancak uygulamayla, deneyimle yönetilen, birlikte hareket ettiğimizde kurumlar ve toplum işbirliği içinde eğitime ve mesleki gelişime sağladıkları bu değerli katkılarından dolayı Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı başta olmak üzere Osman Çıralı Beyefendi olmak üzere diğer üyelerine, yönetim kurulu üyelerine ve e, ekibe çok teşekkür ediyoruz. Ve yine bu süreçte bize destek olan Liber Fabay, Fabay ve Kulüp Tuan Otellerine katkılarından dolayı ismini sayamayacağımız bireysel destekçilerimize de emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Bu destek sadece bir bina değil, öğrencilerimizin geleceğine, mesleklerine olan inançlarına ve özgüvenlerine yapılan bir yatırımdır.
Her zaman bizim yanımızda oldu. Eğitime çok destek verdi. Her gittiğimizde sağ olsun e, projelerimizi götürdüğümüzde çok anlamlı bir şekilde e, bizi karşıladı.
Ve desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Burada da sağ olsun güzel bir atölyenin açılışı için e, hep bir araya geldik. Emekleri çok fazla, destekleri çok fazla. Bu anlamda ben Milli Eğitim Müdürlüğü olarak kendilerine çok teşekkür ederim. E, ve değerli üyelerimize, Ticaret Odası'nın değerli üyelerine e, katkılarından dolayı çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, çok anlamlı bir açılış olacak. Çocuklarımız için güzel bir atölye. Ve bu anlamda da e, burada eğitim alacak gençlerimiz, kızlarımız buradan sonra da çok güzel yerlerde, belki kendi iş yerlerinde bu mesleği sürdürecekler. Bu anlamda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Emekleriniz çok değerli. Katkılarınız çok değerli.
Buyurun.
Kesebilirsiniz.
Kesiyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.